Meher anne, Pram'ın hala uykusu var.
Tamam oğlum, gel bakalım. Gel hadi. Annen seni yatağına yatırsın.
Bittu, kavga mı var?
Sadece bir kavga değil, bir çeşit yarışma var gibi. Annem bütün gece çalıştı demek ki. Kesin aklında bir şey var.
Şimdi bu fotoğrafı sosyal medyaya yükleyeceğim.
Evet, altına da şöyle yaz. Gil evinden dönüşte annem stresini atıyor.
Evet, evet.
<laughs> Hadi gitsene. Hadi git.
Anne, beni Bittu itti.
Anne, en azından yemek ye.
<sighs> Aç değilim kızım.
Anne, ne oldu? Meher'in evinden döndüğümüzden beri çok gergin görünüyorsun.
Sadece bir şey mi ha? Neler neler oldu kızım.
Anne söylesene, ne oldu?
Bence Sarap Meher'le ilgili gerçeği biliyor.
Ee, ama anne...
Rana, telefonunu ver.
Anne özür dilerim. Ben hemen sileceğim.
Acelesi yok oğlum. Şuna bakın, gelin. Yakından bakın. Çömlek Meher'in başında ama ona değmiyor. Neden? Çünkü çömleğin tüm ağırlığını Sarap taşıyor.
Sanki Meher'in yakında anne olacağını biliyor gibi. Meher kesin ağzından bir şeyler kaçırdı.
Hayır anne. Ben Meher'in gerçeği söylediğini düşünmüyorum.
Bilmesine rağmen hala...
Anne boşuna endişeleniyorsun. Bunda ne var? Sarab'ın ne kadar düşünceli olduğunu biliyorsun sen. Kadınlara çok saygı duyuyor. Meher de onun karısı değil mi zaten? Ona yardım etmesinden doğal ne var anne?
Hayır, hayır, hayır Caga, hayır. Eminim Sarap Meher'in o işe yaramaz garsonla...
Olamaz anne, bunu öğrenmiş olamaz.
Anne, eğer Meher Sarabjit'e gerçekleri söyleseydi, Sarabjit çoktan onu saçlarından tutup kapının önüne koyardı.
Ve seni adalete teslim ederdi. Şimdi parmaklıklar ardında olurdun. Oh!
Sizi aptallar! Adaletten bahsediyorlar. Dünyadaki hiçbir kanun annenizi parmaklıklar ardına gönderemez. Bir cinayet ancak ortada bir ceset olduğunda cezalandırılabilir. Ve şimdiye o işe yaramaz manavın bedeninden geriye hiçbir şey kalmamıştır. Bizim asıl sorunumuz şu Kanadalı Dolly. Gözünü Meher'in üstünden ayırmayacak. Meher'in hamile olduğunu asla öğrenmemeli. Asla hem de.
Vay canına, inanılmaz bir atış.
Alo dostum, Avustralya'nın oranları kaç? Tamam. O zaman Avustralya'ya yüzde kırk. Şimdi şüphelenmiyor ama göreceksin kayınbiraderim, teyzem yarın bir olay çıkaracak.
Pram okula gitmeyecek.
Pram okula gitmeyecek mi? O neden? Pram, çabuk buraya gel. Uslu ol, çabuk. Çabuk formanı giy.
Gitmeyeceğim. Pram okula gitmeyecek işte, gitmeyecek.
Neden Pram? Hadi uslu bir çocuk ol, okuluna git.
Pram'ın ayağı uf oldu, okula gitmeyecek.
Oo, demek ayağı uf oldu. Bir haftadır düğün bahanesiyle okula gitmiyorsun zaten. Meher anne ayağını iyileştirdi değil mi Pram? Hadi hemen formanı giy.
Hayır, Pram'ın ayağı hala acıyor.
Abla, ver ben ilgileneyim.
Ah. Pram oğlum, hadi hemen formanı giy. Yoksa kocaman bir aslan gelip seni yiyecek ham diye. Aslan geliyor, hadi formanı giy. Hadi hadi çabuk Pram, çabuk.
Baba sen delirdin mi?
<laughs>
Aslan eve nasıl girecek? Aslanlar ormanda olur baba, evde değil. Gördün mü hala? Babam aslan gelecek diyor.
Bu numara çocuk sadece çok uykuluyken işe yarar. Alabilir miyim?
Meher anne, Meher anne.
Şimdi izle ve bu iş nasıl yapılır gör.
Meher anne, Meher anne. Pram okula gitmeyecek. Anne, Pram'ın ayağı acıyor. Hala çok acıyor.
Hmm, öyle mi? Ayağın mı acıyor?
Aa!
Meher bırak zorlama. Belki gerçekten acıyordur.
İmkansız. Zerdeçal macunu ve guava yaprağı yarayı iyileştirir. Acıyı geçirir. Hem ayrıca dün Pram'ın dosyasına da baktım. Bir haftadır okula gitmemiş. Bugün gitmesi gerek. Hadi bakalım ayağında süper kahramanların işareti var mı?
Süper kahraman işareti mi?
Evet. Eğer ayağının altı sarıya dönmüşse gerçek bir süper kahraman olmuşsundur.
Süper kahraman yaşasın.
Evet.
Oo.
Sarı işaret.
Ben süper kahramanım.
Evet. Pram gerçek bir süper kahraman.
Pram gerçek bir süper kahraman.
Ve süper kahramanların canı asla acımaz.
Asla acımaz. Evet, Pram gerçek bir süper kahraman. Süper kahraman. Evet, yaşasın.
Tamam Pram, şimdi hızlıca formanı giy, okula gidiyorsun.
Okula mı? Pram'ın ayağı çok acıyor.
Tamam, gitme. Ama o zaman Meher annen seninle oynamayacak.
Hiçbir zaman mı?
Hiçbir zaman.
Ama eğer okula giderse geldiğinde Pram'la bütün akşam oyun oynayacağım.
Pram okula gidecek. Meher anne, hadi formamı giydir.
Hadi Pram, çabucak hazırlan bakalım.
Mükemmel bir anne. Sarap, çok şanslısın. Meher gibi bir kadınla evlendin. Pramsa senden daha da şanslı. Onu gerçekten çok seven Meher gibi bir annesi oldu.
तुमसे ही मुझे मिली पहचान है, मेरा जहां मेरी दुनिया है। तुमसे ही मुझे मिली पहचान है, मेरा जहां मेरी दुनिया है। साया मेरा तेरे साथ तो हर लम्हा है, तेरे साथ तो हर लम्हा है।
Hala, gördün mü nasıl hazırlandım şıp diye?
Şıp diye.
Şıp diye. Hadi Halin hala gidelim.
Aferin sana uslu Pram.
Pram süper kahraman.
Meher ne yaptığını ben biliyorum. Ama Pram bilmiyor. Lütfen ona umut verme. Bugüne kadar ona ben baktım. Bundan sonra da öyle olacak.
Sarabjit, senin Pram için mükemmel bir baba olduğundan hiç şüphem yok. Onunla ilgileneceğine eminim. Ama yanlış anlama. Çocuklarla anlaşma konusunda pek de iyi değilsin.
Her neyse. Burada kaldığın sürece eşim gibi davranacaksın. Ben de aynı şekilde eşin gibi davranacağım.
Gibi. Evli gibi davranıyorlar. Karı koca rolü yapıyorlar. Ve dün gece ayrı odalarda uyudular teyze.
Oo, Robi oğlum. Sen kafayı mı yedin ha? Ha, evli gibi davranıyorlarmış.
Teyze doğruyu söylüyorum. Sarab'ı kendi gözlerimle gördüm.
Geçen sefer de aynı şeyi demiştin. Hey teyze, Sarab'ı konuk odasında gördüm. Sonra ne oldu? Sarap nereden çıktı? Kendi odasından, öyle değil mi? Ha?
Hayır teyze, yalan söylemiyorum. Yemin ederim.
Teyze, dün gece saat iki sularında Sarab'ı Pram'la birlikte odadan çıkarken gördüm.
Aman tanrım. Önce şuna cevap ver Robbie. Gecenin ikisinde senin orada ne işin vardı?
Teyze, şey ben... Ben e, tuvalete gidiyordum ve sonra bir ses duydum. Dönüp bakınca Sarab ve Pram'ı gördüm.
Aa, hadi ama Robbie, saçmalamayı kes. Bak şimdi beni iyi dinle. Bundan sonra bana kanıtlayamayacağın bir iddiada bulunma. Kanıtın olsun. Beni anladın mı?
Benim elimde kanıt var.
Sen neyi kanıtlayacaksın ki?
Meher ve Sarab'ın mutlu olduğunu.
Ah.
Hepsi sahte.
Robbie, senin sorunun ne? Sürekli aralarında bir şey olduğundan şüpheleniyorsun. Teyze, inan bana ikisi de çok mutlu.
Aman tanrım, kafam karıştı. Yeğenimi mi dinleyeceğim, kocasını mı? Bak Harlin, eğer bana Sarap'la Meher'in arasında her şeyin yolunda olduğunu kanıtlayabilirsen, o zaman ne yapılacağını ona göre karar veririm.
Tamam, size bunu bugün kanıtlayacağım.
Hiçbir yerde yok.
Dolaba baktınız mı bayan?
Her yere baktım, yok. Bulamıyorum.
Bakın işte bu ilgimi çekti. Robbie, hadi git. Teyzene bir iyilik yap oğlum. Dışarıda neler oluyor öğren. Hmm.
Hiçbir yerde bulamıyorum. Hatırlamaya çalışın. Belki de odayı temizlerken.
Hayır bayan. Temizlediğimde siz de odadaydınız.
O zaman nerede bu?
Meher? Ne oluyor Meher? Annen sana öyle mi öğretti? Yeni gelin dediğin kimseyi rahatsız etmemeye çalışır ama sen elinde megafon var gibi konuşuyorsun.
Meher, her yere baktım Meher ve tüm yardımcılarla da konuştum. Ama hiç kimse bir şey bilmiyor.
Hey hey hey, biri bana da söyleyecek mi neler oluyor?
Anne, şey, Meher'in babasının fotoğrafı kaybolmuş.
Hmm, senin babanın fotoğrafı değil mi? Kendin ara Sherlock Holmes.
Meher, kaybolan şu camı kırılan çerçeve mi?
Neden büyütüyorsun? Yardımcılardan biri kırıldı diye atmış olmalı. Altı üstü bir fotoğraf, başkasını al. Bu kadar gürültüye ne gerek var ha? Söylesene.
O babamın tek fotoğrafıydı efendim. Ben E, sadece onu bulmak istiyorum.
Yardımcılarımız var. Onlar bulur.
Ama anne.
Kötü durumda olan benim. Onun görevi benim yanımda olmak. Benimle ilgilenmek. Ayrıca bir fotoğraf. Ne olmuş yani, gören de elmasla kaplıydı sanacak. Sadece bir fotoğraf kaybolduysa ne olmuş yani, benimle ilgilen.
Meher. Meher. Teyzem şu an canı yandığı için sanırım biraz gergin. Ama endişelenme. Fotoğrafı bizzat ben arayacağım.
Aman tanrım, bir fotoğraf için bu kadar gürültü çıkarıyorsa kim bilir ileride neler yapar.
Tamam, sorun değil. Bu arada Tarkaş, söylediğim paketi aldın mı?
Aa, evet, evet aldım. Şimdi ofise getireceğim, merak etme.
Hayır. Onu eve götürmeni istiyorum. Ve lütfen onu sadece Meher'e ver.
<laughs> Tamam Sarap.
Tamam.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sağ ol.
Meher, Sarap bir şey göndermiş ve sadece ve sadece Meher'e verebilirsin demiş. Tarkaş. Tarkaş. Seninle Calinder'deki villa hakkında konuşmak istiyorum. Hoşça kal.
Aman tanrım.
Gördün mü anne? İşte kanıtın.
Hmm.
Alo Meher. Hediyeni beğendin mi? Ve lütfen bana teşekkür etme.
Teşekkür mü? Böyle bir şeye nasıl cüret edebilirsin?
İlginç. Ben beğeneceğini düşünüyordum. Neyse. Sadece kocan gibi davranmalıyım. Bu yüzden düşündüm de böyle bir...
Ben de senin eğitimli ve saygılı bir adam olduğunu düşünmüştüm. Ama öyle alçakmışsın ki bu kadarını hayal bile edemezdim.
Alçak mı? Ne dediğinin farkında mısın? Ben ne yaptım ki? Ha, anladım. Sanırım sana küçük geldi.
Ne saçmalıyorsun?
Bak Meher, her konuda kavga etmemeliyiz. Konuşabiliriz. Dinle Meher. Eğer Pram'ı biraz olsun seviyorsan, bu hediyeyi onun hatırına kabul et.
Gerçekten mi Sarabjit? Heh, aklından bu kadar aşağılık düşünceler geçebileceğini bilmiyordum.